Harflerle zikretmek, dil ile yapılan bir zikirdir. Başlangıçta huzurda olmayarak yapılan bu zikrin ilk aşamasıdır. Sonra gönül dile uyup zikrullah dilden kalbe gelir ve zikir kalbi olur. Bu huzur halinde yapılan zikirdir ki ikinci aşamadır. Sonra da o huzurda zakir Allah'ta kaybolur ki bu halde zikir sırrı zikir olur. İşte bu gayb halindeki zikir sürekli zikrin üçüncü aşamasıdır. Eğer zakir bu gayb halinden tekrar huzura gelip Allah'ı zikrettiğini hissederse o bir derece düşmüş olur. Eğer bahsettiğimiz huzurdan habersiz olup Mevla'yı zikri dilin laklak etmesinden dolayı kısaltmışsa o iki derece düşmüş olur. Zikrullah habersiz de yapılsa terkine yol bulunmaz. Zira zikrullah için inkarı mümkün olmayan bir saltanat vardır. Madem ki zakirin vücudu ebediyen mamurdur, o, o saltanattan perdelenmiş ve uzaklaşmış olur. Ne zaman ki zakir uykuyla, bilinçsizlikle ya da beden zafiyetiyle kendi vücudundan sıyrılır, o anda zikrullah saltanatı onun kalbini kaplar. O öyle büyük bir nurdur ki zakirin üzerine ya üstünden ya önünden ya da arkasından geldikçe zakir bundan sarsılır ve elinde olmadan La ilahe illallah yahut Allah yahut da Hu diyerek haykırır. Öyle büyük, öyle şiddetli bir kuvvet bulur ki secdeye varıp hayretle sarsılır ya da vücudunun azası donup kalır. Birkaç saatte kendine gelir ve bu hal onda zikrullah'ın devamı kadar sürer. Zikrullah diliyle devam edildikçe kalbe, kalbiyle devam olundukça da sır mertebesine ulaşır. Ve zakir Allah'tan başkasından tamamıyla vazgeçer. Allah'tan daha aziz hiçbir şey olmadı. İşte böyle irfan isteklisi olan Allah'ı zikre devam edip o kadar zikreder ki dil ile zikri, kalbi zikre, kalbi zikri de sırrı zikre dönüşür. Sırrı zikir de ünsü zikir olup o da kutsi zikirde son bulur.
İrfan yolunun esası olan zikrullah ile meşgul olup ona devam ettikçe zakirin ruhaniyeti kuvvet bulur ve nefsaniyeti kendinden dışarıya çıkar. İşte böylece insani ruh hayvani ruha üstün gelip marifeti Mevla'ya talip olur. Gönül tahtına kurulup iç ve dış hisleri kendi hükmü altında ezmeye güç kazanır. Şehvete dalmış nefs ona yenilip malik olduğu devletten yoksun kalır ve o tertemiz ruha mahkum olur. Sonra o sürekli zikrin eseri ruhtan sırra ulaşıp o zakir arif ve kamil olur. Onun izinin gönülden bütün uzuvlara sıçrayıp onları idaresi altına aldığında vücudun her yanı atar damar gibi hareketli olması yine sürekli zikretmenin saflığındandır. Bu anda o zakir için büyük bir tehlike doğar ki zikrullah dualarını yavaş yavaş azaltır ve geldiği yöne doğru geri geri gider. Zira onun kalp penceresi yavaş yavaş açıldığı gibi öylece de kapanır ve büsbütün karanlığa gömülür. Böylece Allah'ın zikrimden yüz çevirene dar bir geçim vardır ve onu kıyamet gününde de kör haşredeceğiz buyurarak ifade ettiği kahrı altına girmiş olur. Zira bir kul Mevlasına bir yol bulup ulaşır ve sonra da ondan yüz çevirip geri dönerse, Mevla'nın onu kahredip en şiddetli bir belaya düşüreceği bellidir. Onun bu yüz çevirmesi Mevla'yı zikre başlamadan önceki o zikirden uzak kalışından daha büyük bir çirkinliktir. Allah dostlarının, velilerin katında o zikrullah'tan yüz çeviren adam mürtede benzetilmiştir. Şu halde o zakire bu büyük tehlikeye gözünü dikerek bütün vakitlerini zikrullah ile geçirip gaflete düşmemek gerekir. Öyle ki nefeslerin biri bile zikirsiz olmamalıdır. Zira amellerin en üstünü, hallerin en şereflisi, sıfatların en yetkini, vakitlerin en zevklisi, zakirin kendini Allah'ın zikrine tamamıyla teslim etmesidir.
Öyle ki zikrullah'ta fani olup Allah'tan başkasından geçsin. Kendinden geçip artık zikrullah'tan Allah'ta kayboluncaya kadar ayrılmayıp yolunda devam etsin. Allah ismini candan zikret bir zaman. Ta ki ona duyulan aşk o isim sahibinin nurundan gece gündüz dolsun. Gönül aşk saltanatını bulsa, dinin yolunu kesenlerden ne gam, o aşağılık rehberden daha zengindir. Onun için ah vah etmek de yok. Aşkı söyle, aşkı iste, aşkı hep aşk olsun ve benlik kalmasın sende. Benliğin kalmadığında sen aşkın gözdesi ve sultanı oldun. Bu yüce ve üstün şeriat insan geçirilmiş bir kaftandır. Aşk onun atlas dokusu, akıl da onun nakış ve süsüdür. Ey dost, bil ki bunların ikisi de aynı şeydir, bir cinstir. Aşk engin bir deniz ve akıl da bu denizin dalgalarıdır. Delil getiren akıl gibi aşkın güzelliği de apaçık olsaydı, vehim ve hayal perdesini paramparça ederdi. Zira bu anda vehim ve topyekün gözden silinir gider. Bu alem aynası bütünüyle tertemiz olur, tek toz kalmaz onda. Çokluğun dikenliğinde, vahdet gülünü seyreden arifin gözünde, ey Hakkı bu alem lalezardır. Allah dostları şöyle demişlerdir. Sürekli zikretmek, melekut aleminin acayipliklerinin anahtarı ve Mevla'ya yakınlıktır. Sürekli zikir yalnızca dilin ve kalbin zikri değil, zakirin kalbine yapışıp ondan hiç ayrılmamasıyla yapılan zikirdir. Fakat kalbi halka meyl ve düşmanlıktan geçmişi, geleceği düşünmekten, onlara dair tedbir düşüncesinden uzak, sade ve arınmış olsun. Ve daima Allah'ı murakabe edip, onunla hazır olup, zikriyle ve onu düşünmekle dolmuş olsun. Zakir olan gönüldeki yaratılmışları silip, kalbini zikrullah ile parlatmalıdır. Hatta kalbini arındırmadan önce itikat bilgisi, namaz bilgisi gibi öncelikle bilinmesi gerekenleri ihmal edip diğer akli ve hissi şeylerle meşgul olmamalıdır.
Sonra zihin ve gönüldeki yaratılmışları yok edip huzur ve murakabaya ermelidir. Zira bir kimse kendinden öncekilerin ve sonra geleceklerin bütün bilgilerini elde etmiş olsa, ömrünün son anında o bildikleri ona hiçbir menfaat sağlamaz ve bilgi hazinesi büsbütün mahvolur. Eğer bir kimse huzur meleklerine malik olarak vahdet dairesine ayağını atmışsa, işte o vahdet huzuruyladır ki son nefesinin darlığında onu kendine yardımcı olarak bulur. Öyleyse kalbi hallere sımsıkı yapışmak lazımdır. Zira her arif için ilahi dostluk huzurunu bulmak vazgeçilmezdir.